Değerli seyirciler, günün öne çıkan gelişmeleriyle ekranlarınızdayız. Ticaret Bakanı Ömer Bolat, bu yılın ilk yedi ayında fahiş fiyatla, stokçulukla, aldatıcı reklamlarla mücadele kapsamında yapılan denetimlerde yetmiş bir firmaya dokuz yüz altmış milyon T L ceza işlem uygulandığını söyledi. Kayseri Ticaret Odası'nda düzenlenen iş dünyası ve sivil toplum kuruluşlarıyla istişare toplantısına katılan Bolat, otomotivde, emlakta, perakende, ticaret kanununda, fahiş fiyatla mücadelede, stokçulukla mücadelede, aldatıcı reklamlarla mücadelede, market denetimlerinde, tüketici korunmasında, sağlığa zararlı ürünlerde bakanlık olarak çok yoğun denetimler yaptıklarını belirtti. Bakan Bolat şunları kaydetti.
Otomotivde, emlakta, e, perakende ticaret kanununda, e, fahiş fiyatla mücadelede, stokçulukla mücadelede, aldatıcı reklamlarla mücadelede, market denetimlerinde, tüketici korunmasında, sağlığa zararlı ürünlerde e, Ticaret Bakanlığı olarak e, denetimdeki arkadaşlarımızla, il ticaret müdürlükleriyle, genel müdürlüklerimizle çok yoğun denetimler yapıyoruz. Şöyle söyleyeyim, iki bin yirmi üç yılında yaklaşık elli altı bin firma e, nezdinde e, bir buçuk milyar lira civarında denetim sonucunda cezai uygulamalar yaptık. Bu yıl ilk yedi ayda e, yetmiş bir bin firma denetimlerinde, yani ceza uygulanan firma sayısı yetmiş bir bin. Burada da dokuz yüz altmış milyon liralık bir ceza uygulaması oldu.
Kayseri'ye yapılan yatırımlara değinen Bolat şöyle konuştu.
Kayseri-Ankara hızlı tren projesi de inşallah e, programda iki bin yirmi sekiz yılın inşaatı ilerliyor. iki bin yirmi sekiz yılında e, Kayseri'den İstanbul'a kadar, İzmir'e kadar e, önce Ankara'ya uğrayıp e, hızlı trenle seyahat mümkün olacak. Bu noktada Kayseri'miz sanayisiyle e, güçlü bir şehrimiz. iki bin yirmi üçte üç nokta altı milyar dolar ihracat yaptı e, ve bu yılda e, ilk yedi ayda iki nokta bir milyar doları aştı, e, artış sağladı.
AK Parti Genel Başkan Vekili Mustafa Elitaş ise kayıt dışı mücadelenin önemli olduğunu vurguladı. Elitaş konuşmasına şöyle devam etti.
Kayıt dışıyla mücadele önemli. Yeni çıkardığımız yasada Bu biraz e, altmış üç maddeli bir yasaydı, öyle mi sayın milletvekilleri? altmış üç maddelik bir yasa yürürlük hükmüne dahil. altmış üç maddelik yasanın bir maddesinde kayıt dışı olmayanlarla, kayıt altında olmayanlarla ilgili bir hüküm de oraya girmiş oldu. Enteresan, bugüne kadar kayıt altında olmayanları tespit etmek zordu. Kayıt altında olmayanlarla ilgili vergi salmak da resen takdir yolunu gerektiriyordu. Nasıl resen takdir edeceğiyle ilgili herhangi bir hüküm yoktu. Ama şimdi ona resen takdir edebilmekle ilgili bir hüküm de koymuş olduk. yirmi yılda yapılmayan, hayal edemediğimiz şeyleri Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde bugüne kadar getirdik.
Programa Vali Gökmen Çiçek, Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, AK Parti Milletvekilleri Şaban Çopuroğlu, Bayar Özsoy, Ticaret Odası Başkanı Ömer Gülsoy, Sanayi Odası Başkanı Mehmet Büyüksimitçi ve davetliler katıldı. Öte yandan Bakan Bolat, toplantı öncesi Büyükşehir Belediyesi, AK Parti İl Başkanlığı ve Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanlığı'na ziyaret gerçekleştirdi. Bolat, Ticaret Odası'ndaki toplantıya katılan kadın kooperatiflerinin el emeği ürünlerini de inceledi. İlimizde gözaltına alınan bir şüphelinin midesinden bir virgül yüz otuz dört kilogram uyuşturucu madde ele geçirildi. İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri uyuşturucu madde ticareti yapanlara yönelik analiz çalışması başlattı. Çalışma kapsamında gözaltına alınan ve sağlık kontrolünden geçirilen M R B'nin midesinden yetmiş yedi kapsül şeklinde bir virgül yüz otuz dört kilogram uyuşturucu madde ele geçirildi. Şüphelinin emniyetteki işlemleri sürüyor. Değerli izleyiciler, lastiği patlayınca takla atarak karşı yola geçen otomobilde altı kişi yaralandı. Kaza yerine gelen bir kişi de görüntülü aramayla yakınlarına kazanın nasıl olduğunu anlattı. G D'nin kullandığı yirmi yedi M E dört yüz doksan yedi plakalı otomobil Kayseri-Ankara Karayolu'nun yirminci kilometresinde kontrolden çıkarak yol kenarına devrildi. Sürücüyle otomobilde bulunan beş kişi yaralandı. Yaralılar olay yerine çağrılan ambulanslarla kentteki hastanelere kaldırıldı. Bu sırada kaza yerine gelen bir kişi de görüntülü aradığı yakınlarına kazanın nasıl olduğunu tek tek anlattı. Hasar alan aracı da yakınlarına gösteren şahıs ucuz atlatmışlar dedi.
İlimizde yolun karşısına geçerken düşürdüğü cüzdanını almak isteyen yaya, otomobilin çarpması sonucu feci şekilde hayatını kaybetti. Ö D'nin kullandığı otuz sekiz A J D dokuz yüz yirmi beş plakalı otomobil Kayseri-Niğde Karayolu'nun yirminci kilometresinde yolun karşısına geçerken düşürdüğü cüzdanını almak için geri dönen İ U'ya çarptı. İhbar üzerine kaza yerine jandarma ve sağlık ekipleri sevk edildi. Ekipler İ U'nun olay yerinde hayatını kaybettiğini belirledi. Kaza anı bir fabrikanın güvenlik kamerasınca kayda alındı. Melikgazi ilçesinde on birinci katın balkonundan düşen bir kişi hayatını kaybetti. Acı haberi alan talihsiz adamın yakınları olay yerinde sinir krizi geçirdi. Alparslan Mahallesi Kızılırmak Caddesi üzerinde bulunan on üç katlı bir binada meydana gelen olayda kırk yaşındaki H İ Ş on birinci kattaki ikametinin balkonundan aşağı düştü. Durumun bildirilmesi üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Polis ekipleri tarafından yapılan kontrollerde şahsın hayatını kaybettiği belirlendi. Polis ekipleri tarafından yapılan incelemenin ardından H İ Ş'nin cansız bedeni hastane morguna kaldırıldı. Acı haberi alan talihsiz adamın yakınları ise olay yerine gelerek sinir krizi geçirdi. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç ve geçmişinden bugüne süregelen belediyecilik ve şehircilik faaliyetleri övgü almaya devam ediyor. Kayseri'deki temasları kapsamında kente gelen Ticaret Bakanı Profesör Doktor Ömer Bolat, Kayseri'nin yirmi yılda büyük bir gelişme kaydettiğini ifade etti. Kayseri İş Dünyası ve Sivil Toplum Kuruluşlarıyla istişare toplantısı ve diğer temasları için şehre gelen Ticaret Bakanı Profesör Doktor Ömer Bolat, daha önce MÜSİAD'daki görevi nedeniyle Kayseri'ye her yıl geldiğini, şehrin sürekli geliştiğine tanık olduğunu ifade ederek Kayseri'nin sanayi, ticaret, kültür ve turizm şehri olan kadim bir kent olduğunu dile getirdi. Bakan Bolat, Kayseri'nin şehircilik anlamında örnek ve modern bir şehircilik başarısı sergilediğini ifade ederek şöyle konuştu.
Kayseri'nin yirmi yılda nasıl geliştiğini, modernleştiğini, yenilendiğini Her yıl birebir gözlemleme fırsatı buluyordum. Son yıllarda gelemedim. Beş yıl önce en son gelmiştim. Hakikaten uçaktan inerken Kayserimizin e, şehircilik anlamındaki e, örnek ve modern bir e, şehircilik başarısı olduğunu yukarıdan daha iyi gözlemledim. Havalimanına inince yanımda bakan yardımcım vardı, Mahmut Gürcan Bey. Dedim burası uluslararası bir havalimanı olmuş dedim. Gerçekten şaşalı, gelişmiş batılı ülkelerin birçoğunun başkentlerinde bile olmayan çok güzel bir terminal hizmete girdi. Bu anlamda da Kayseri'ye de yakışan bu terminal dedim.
İlimizde altmış üç ekiple gerçekleştirilen Huzur otuz sekiz operasyonunda iki bin üç yüz sekiz kişi sorgulandı, altmış bir kişi hakkında ise işlem başlatıldı. İl Emniyet Müdürlüğü tarafından kentin huzur ve güvenliği için altmış üç ekiple Huzur otuz sekiz uygulaması gerçekleştirildi. Uygulamada iki bin üç yüz sekiz şahıs sorgulanırken sekiz yüz elli dört araç kontrol edildi. otuz dört aranan şahıs yakalandı. Yapılan aramalarda ise on iki virgül yetmiş yedi gram narkotik madde, bir adet ruhsatsız tabanca, iki adet ruhsatsız tüfek, bir adet kuru sıkı tabanca ve yüz yirmi adet fişek ele geçirildi. beş aracın da trafikten men edildiği uygulamada altmış bir şahıs hakkında da gerekli işlemler başlatıldı. Emniyetten yapılan açıklamada halkımızın huzurunu bozmaya çalışanlarla mücadelemiz aralıksız ve kararlı bir şekilde devam edecektir denildi. Melikgazi Belediyesi tarafından vatandaşların talep ve önerilerini iletişim merkezine anında ve kolayca ulaştırabildikleri örnek uygulama WhatsApp ihbar hattına binlerce vatandaş ulaştı. iki bin yirmi dört yılı ilk yedi ay içerisinde toplam yetmiş beş bin vatandaş Melikgazi Belediyesi'ne talep ve önerilerini iletti. WhatsApp ihbar hattıyla vatandaşların gönderdiği fotoğraf ve mesajlar doğrultusunda taleplere anında müdahale edildiğini belirten Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu, vatandaşlarımızın önerilerini, taleplerini anında bize iletebilecekleri WhatsApp ihbar hattımız üzerinden vatandaşlarımız belediyemizle kolaylıkla iletişime geçebiliyor. yedi yirmi dört daha hızlı ve kolay iletişim kurarak çözüm sunmak için mesai arkadaşlarımız büyük bir özveriyle çalışıyor. iki bin yirmi dört yılda ilk yedi ay içerisinde toplam yetmiş beş bin vatandaşımız bizlere ulaşarak taleplerini ilettiler. WhatsApp ihbar hattımız üzerinden elli üç bin görüşme yapılarak taleplerin yüzde doksan altısı çözüme ulaştırılıp memnuniyetle tamamlandı. Melikgazi Belediyesi olarak ulaşılabilir olmak, çözüm odaklı olmak ve vatandaşlarımızı memnun edecek şekilde taleplerimizi sonuçlandırmak bizim için önem arz ediyor.
Belediyemize gelmeden WhatsApp üzerinden görsel metin ve video dosyalarını bizlere iletmeleri halinde iletişim merkezimize anında dönüş yaparak vatandaşlarımızın isteğini ilgili birimlere havale ediyor. İlgili birimlerimiz hızlı ve nitelikli bir çalışmayla vatandaşlarımızın taleplerini neticelendiriyor. Melikgazi Belediyesi'ne ulaşmak isteyen, öneri ve taleplerini aktarmak isteyen tüm vatandaşlarımız sıfır beş yüz otuz iki yüz elli üç doksan bir doksan bir numaralı WhatsApp ihbar hattımızla iletişime geçebilir. Gece gündüz demeden Melikgazi'miz için, şehrimiz için emek veren mesai arkadaşlarıma teşekkür ederim. Melikgazi'mize değer katacak hizmetlerimize yenilerini ekleyerek gücümüze güç katmaya devam edeceğiz dedi. Saadet Partisi İl Başkanlığı tarafından düzenlenen basın açıklamasında konuşan İl Başkanı Baki Coşkun, Siyonist terör örgütüne karşı somut adımlar atılmalıdır dedi. Cumhuriyet Meydanı Bürüngüz Camii önünde düzenlenen basın açıklamasına Saadet Partisi İl Başkanı Baki Coşkun, il yönetimi, üyeler ve vatandaşlar katıldı. Saadet Partisi İl Başkanı Baki Coşkun, İsrail'in yedi Ekim'den itibaren Gazze'de başlattığı işgal maalesef ki tüm acımasızlığıyla devam etmektedir. Yakın tarihin en acımasız ve en vahşi işgali bugüne kadar on binlerce mazlumun canını almıştır diyerek şunları kaydetti.
Yakın tarihin en acımasız ve en acı, en vahşi işgali bugüne kadar on binlerce mazlumun canını almıştır. Siyonist rejim kadın, çocuk, yaşlı demeden hunharca katliamlar yapmaktadır. Yapmaya da devam ediyorlar. Hastaneleri, camileri, kiliseleri, okulları ve mülteci kamplarını dahi hedef alan terör devleti tüm dünyanın gözü önünde bütün savaş suçlarını işlemiştir. İsrail hapishanelerinde Filistinli mazlumlara uygulanan işkence ve tecavüzler ise artık uygulanan zulmün nedenli korkunç olduğunu gözler önüne sermektedir. Evet, Gazze'de bir soykırım vardır ve bu soykırım tüm dünya devletlerinin gözü önünde yapılmaktadır. Daha önce nice İslam ülkelerinde yaşanan bugün Gazze'de tekrar etmektedir. İnsanlığın, vicdanın ve uluslararası hukukun yok sayılarak işlendiği bu katliamlar şimdiden tarihe kara bir leke olarak geçmiştir.
Baki Coşkun, İslam ülkelerinin bu sessizliği katil İsrail'e cevap veren en önemli unsur olmuştur diyerek şunları kaydetti.
İslam ülkelerinin bu sessizliği katil İsrail'e cesaret veren en başat unsur olmuştur. İslam İşbirliği Teşkilatı'nın yaşanan her vahşete karşı kınamakla geçiştirmesi, soykırımın değirme, değirmenine su taşımaktan başka bir işe yaramamıştır. Bizler Necmettin Erbakan hocamızın ilk günden itibaren söylediğini söylemeye, bölge ülkelerini ikaz etmeye devam ediyoruz. Ve diyoruz ki İsrail'in yegane hedefi bölge ülkelerini kana ve gözyaşına boğmaktır.
Büyükşehir Belediyesi ekipleri tarafından şehirler arası otobüs terminali çevresinde kapsamlı yıkama ve temizlik çalışması yapıldı. Şehirler arası otobüs terminali ve yanında bulunan Batı Garajı'nda Büyükşehir Belediyesi İşletme ve İştirakler Daire Başkanlığı tarafından otobüs terminali etrafında detaylı yıkama ve temizlik çalışması gerçekleşti. Esnaf dostu Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç'ın hizmetleri doğrultusunda Büyükşehir Belediyesi daha önce Büyükşehir Hal Kompleksinde gerçekleştirdiği temizlik faaliyetlerinin bir benzerini Şehirler arası otobüs terminalinde yaptı. Çok sayıda temizlik görevlisi ve arazözler vasıtasıyla zamanla kirlenen otobüs terminali binası çevresi bol su ve köpük kullanılarak kapsamlı bir şekilde temizlendi. Gerek otobüs terminali esnafı gerekse vatandaşlar gerçekleştirilen söz konusu çalışmadan dolayı duyduğu memnuniyeti dile getirerek Başkan Büyükkılıç ve Büyükşehir personeline teşekkürlerini iletti. Değerli seyirciler, Dünya Sağlık Örgütü bol yeşillik, sebze ve meyve yemeyi tavsiye ederken beslenme uzmanları da çoğu zaman görmezden geldiğimiz terenin besin değeri çok yüksek bir bitki olduğuna dikkat çekip faydalarını sıralayarak her mevsim bol bol tüketilmesini tavsiye ediyorlar. Beslenme uzmanlarına göre turpgiller familyasının seçkin bir üyesi olan tere, yüksek oranda A vitamini, C vitamini, kalsiyum, demir, K vitamini, B bir vitamini, B iki vitamini, niasin, vitamin B altı, folik asit, fosfor, magnezyum ve çinko içeriyor. Yine uzmanlara göre terenin geniş spektrumlu etkileri var. Onun bu gücünden faydalanabilmek için mutlaka tek başına tüketilmesi gerekir. Salatanın içerisinde veya beraberinde başka bir besin maddesi tüketildiği takdirde etkisi büyük oranda kayıp olmaktadır. Tere içerisinde bolca B altı vitamini içermektedir. İçerdiği kükürtlü bileşenler sayesinde sindirimi ve bağırsak problemlerini azaltmaktadır. Uzmanlar demire bağlı anemi şikayeti olanlara öğünlerinde tere tüketmeyi tavsiye ediyorlar. Zira kendi grubunda demiri en zengin olarak içeren bitki olduğuna dikkat çekiyorlar. Öte yandan akciğer kanserine yakalanmış hastaların nefes alma zorluğuna karşı tere kürünün mükemmel bir yardımcı olduğunu vurgulayan uzmanlar, bu kürü uygulamaya başladıktan kısa bir süre sonra hastaların daha nefes alıp rahatlamaya başladıklarının altını çiziyorlar. Uzmanlar terenin sadece bir şekilde tüketilmesi gerektiğini önemli vurgulayıp kahvaltıdan bir saat sonra ve öğle yemeğinden yine bir saat sonra her defasında on beş yirmi adet tereyi saplı olarak tüketin önerisinde bulunuyorlar ve ekliyorlar, limon ilavesi dışında başka bir besinle tüketmeyin.
Sevgili seyirciler, haber bültenimize sporla devam ediyoruz. Efeler Ligi'nde mücadele edecek olan Develi Belediyespor sezonu İstanbul Gençlik Spor karşılaşmasıyla açacak. Efeler Ligi'nde iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş voleybol sezonunun fikstür çekimi Türkiye Voleybol Federasyonu'nun Ankara Merkez Ofisi'nde yapıldı. Türkiye Voleybol Federasyonu'nun resmi sosyal medya kanalından yayınlanan kura çekimi Türkiye Voleybol Federasyonu Genel Sekreteri Avukat Nihal İşçi, Türkiye Voleybol Federasyonu Lig İşleri Danışmanı Recep Nur Tanış ve Türkiye Voleybol Federasyonu Lig İşleri Görevlisi Ebru Ezgi Alper gerçekleştirdi. Yeni sezonda yoluna Efeler Ligi'nde mücadele edecek olan Develi Belediyespor'un rakipleri ve fikstürü belli oldu. Efeler Ligi'nde birinci devre karşılaşmaları altı Ekim on beş Aralık iki bin yirmi dört tarihleri arasında, ikinci devre karşılaşmaları dört Ocak on beş Nisan iki bin yirmi beş tarihleri arasında oynanacak. Yeni sezon hazırlıklarına başlayan Develi Belediyespor sezon lig maçına deplasmanda çıkacak. Kayseri ekibi Develi Belediyespor Efeler Ligi'nde Altekma, Arkaspor, Galatasaray, Alanya Belediyespor, Bursa, Fenerbahçe, Medikana, Spor Toto, Turşat Cizre Belediyespor, Halkbank, Ziraat Bankkart, Akkuş Belediyespor ve İstanbul Gençlik Spor takımlarıyla mücadele edecek. Efeler Ligi birinci hafta karşılaşmasında Develi Belediyespor, İstanbul Gençlik Spor'la mücadele edecek. Değerli izleyiciler, günün öne çıkan gelişmelerini sizler için ekranlarınıza taşıdık. Bir sonraki haber bülteninde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.